Ben farklı bir Galatasaray, daha kazanmak isteyen, mücadele eden bir Galatasaray bekliyordum. Şimdi Galatasaray İstanbulspor'u bu kadar zor yeniyorsa Galatasaray arkadaşlar, bak bunu dileyeceğim. Bu akşam Galatasaray'da Yücel 1 Kerem Aktürkoğlu, 2 Alper Barış, 3 Torreira, 4 Nelson. Diğerleri yoktu.
Evet.
Galatasaray taraftarı bu akşam televizyonun başında öldü öldü dirildi. Ya bu kadar mı pas hatası yapılır? Bu kadar mı ikili mücadelede kaybedilme olur? Bu kadar mı yoksun, pozisyonda uzak duruyorsun? Yani bir tek Kerem var gol pozisyonuna yakın. Zaha evlere şenlik. Nerede Trabzon'daki Zaha? Gel gör İstanbulspor maçında. Ya İstanbulspor Allah aşkına kaçıncı Yücel? Kaçıncı sırada Yücel? Yani ne oynuyor Yücel?
Sonuncu sırada.
Yücel, İstanbulsporlu oyuncuların hepsinin yanaklarından öpüyorum. Hepsini tebrik ediyorum. Bu kadar güzel.
Sadece deflar yapabilecekleri için yaptılar.
Çok o kadar güzel.
Yapabilecekleri ya kral, yapabilecekleri tek şey otobüsü çekip kontrollerle gitmekti. Bunu da yaptılar. İlk yarıda 28.
Yücel.
dakikaya kadar ilk şutları direkten, sonrasında gol oldu biliyorsun. Aslan geri döndü diyebilir miyiz?
Yücel'cim. Yok, ben diyemiyorum. Çünkü oynanan futbolun kalitesi yok. Amacı yok. Yani eski Galatasaray futbolcular ya 1-1 sen oynuyorsun. Rakibin en sonuncu ya Yücel, ne sağ aşağı git orta yap, ne şut denemesi var. Allah aşkına bu kadar pas hatası, bu kadar adam eksiltmede zorlanma, çabuk oynamıyorlar. Ya Yücel, bu Galatasaray böyle oynarsa işi çok zor. Ama Icardi'ye de gelirsem, ama soru soracaksan gelmeyeyim. Galatasaraylar lütfen bu maçı seyretsinler futbolcu. Televizyon başında öldü öldü dirildi Yücel. Çok samimiyetle söylüyorum. Bu Galatasaray böyle oynarsa vallahi de billahi de tillahi de şampiyonluktan uzak olur. Fenerbahçe açık ara gider. Ben bu akşam hayal kırıklığına uğradım. Birçok futbol hayal kırıklığına uğradım. Icardi ile ilgili de bir şey istiyorum müsaade edersen. Icardi 500 ile 2000 metre babası koştuysa gerçekten artık şoklardayım. Icardi'nin gücü yok, fizik gücü yok, ayakta duramıyor. Arkadaş ya bu futbol o zamana çıkmayla oynanacaksa ben futbolu bırakalı 28 sene oldu. Ben de oynamaya devam edeyim. Çıkayım antrenman yapayım. Bu kadar kolay değil. Ayakta duramıyor ya. Vallahi duramıyor Yücel ya. Ben bakıyorum yükselemiyor bile ya.
Kral, Evet, iki takım da Fenerbahçe'de Galatasaray'da ligin dibinde ama dibindeki takımlarla zor anlar yaşadılar ama Galatasaray daha avantajlıydı.
Evet, dinliyorum.
Galatasaray gol yapabiliyor ama Fenerbahçe zorlanıyor ve Samsunspor da çok iyi oynamıştı o maçla ilgili. Tabii bu son zamanlarda gelen gollerle kazandılar.
Ya Yücel ama
Sen nasıl buldun?
evet.
Tete'yi nasıl buldun? Kaan Ayhan'ı nasıl buldun? Kaan Ayhan'ı önce sol başlatıp sağa döndürdü. Okan Buruk. Ne dersin?
Yok yok. Kaan çok, Kaan Ayhan çok ağır Yücel. Hamleleri çok ağır. Aklı çok iyi. Ama kilosu var Yücel. Bu kadar ağır futbolcuyu var ya, ne yapardı o şeyin İstanbulspor'un oyuncuları ne demedim Yücel. Kaç defa 2'ye 3, kaç defa 3'e 4 yakaladı İstanbulspor. Ne yapıyor? Yani Galatasaray önde 3. bölgede ne şut çekiyor, ne topu verkaç var, adam santrforla oynayamıyor. Sağ tarafa gidiyor, orta yapmıyor. Ya orta sahadan Yücel şişirme at, dönen topları karşıla, şut vur, gol olsun. Bunların hiçbiri yok Yücel. Sen gördün mü?
Yok.
Yandan orta var mı? İsabetli orta var mı? Zaten bir kişi var orada. Ya Taha orada Yücel, ya Zaha orada, ya da
Daha, evet.
Icardi ile 4 tane stoper var orada. 4 stoperin arasında o Icardi veya Taha neler yapacak? Bana söyleseniz de ya. Allah aşkına Yücel.
Daha.
Zaha, evet.
Evet.
Yani ben bu akşamki oyunu hiç beğenmedim.
Evet.
Üzgünüm. Kabullenemiyorum. Yani Kaan'dı, Kerem'di. O çıkan oyundan çıkan Almanya'dan gelen arkadaş.
Yine kral iki gol var. İki gol var. İkisi de duran toptan oldu kral.
Vallahi de billahi Yücel. Bak dedim ki eğer bu topu kapadığı köşeye vurursa bu gol olacak. İçime geldi. İçimden geldi. Çünkü çok yakın mesafe, penaltının 3 metre dışında. O ayağın içini çok iyi vurup sert vurduğu zaman kaleci o topun hızına yetişemez Yücel. Nitekim ne oldu? Kaleci yemedi. Larla buluştu. Tebrik ediyorum bu akşam Kerem Aktürkoğlu'nu. Gerçekten çok mücadele etti. Çok koştu, çok istedi. Kazanmak isteyenlerin başında bir Kerem Aktürkoğlu, 2 Alper Barış, 3 Torreira, 4 Nelson. Zaten kaleciyi saymıyorum. Çünkü ona çok top gelmedi. Ama top gelmediği halde çok tehlikeli pozisyonlar yaşattı mı defans oyuncu? Yaşattı. Bu da ayrı bir gerçek. Ama en önemlisi bu kadar kötü oynarken kazanabilmek de çok önemli şampiyonluk yolunda. Ama bunu Demirspor, bunu bir başka takım yakalarsa işleri işte kolay olmaz Yücel.